Merhabalar, ben gayrimenkulcunuz. Trabzon Yozgat üstündeyiz. Burada bulunan yerimizi tanıtacağız. Yerimiz hemen ana yol üzerindedir. Karadeniz sahil yoluna 1 kilometre uzaklıkta. Yani bina girişimiz bu şekilde. Toplamda 1200 metre alana sahip idare binası yapılmış. Her türlü altyapısı tamamlanmış. Tır deposu, antrepo vesaire tarzı kullanılabilecek bir alanımız. Ve burada da bekçimiz var. Ofisimizin girişindeyiz. Birinci katı size göstermek istiyorum. Girer girmez sol taraf ana ofis olarak kullanılıyor şu an. Sağ tarafımızda ikinci ofis bölümü var. Fakat şu an sadece malzeme deposu olarak kullanılıyor. İçinde herhangi bir ofis tasarımı yok. Bayan lavabosu ve erkek lavabosu ayrı şekilde mevcut. Yine burada bir tane daha ofis odası olarak kullanabileceğimiz bir yer var. Buraya da dinlenme odası olarak kullanılıyor şu an. İki tane çekyat atılmış. Yine banyo mevcut içerisinde. Ve diğer ofis odası üst katta göstereceğim büyük ofis odasıyla aynı ölçülere sahip. Şu an kapısı kilitli. Binamızın ayrıyeten yan tarafında mutfak, yemekhane ve dinlenme odası olarak kullanmak için alan yapılmış. Mutfağımız her türlü teferruatın olduğu bir mutfak. Hemen yan tarafı yemekhane ve dinlenme alanı. Aynı zamanda el yıkama lavabosu var.
Ayrıca arka tarafında böyle bir geniş bir alan var. Burayı şu an bahçe yapmışlar. Bahçe olarak değerlendiriyorlar. Hemen önünden de dere akmakta. Ofisimizin üst katına hemen böyle yandan çıkış verilmiş. Ofis bölümünün üst katındayız şu an. Girer girmez sağ tarafımızda ufak bir mescit alanı var. Akabinde banyosu ve lavabosu. Sol tarafımızda büyük bir ofis odası mevcut. Her şey yapılmış. Kesinlikle içerisinde hiçbir masraf yok ofisin. Sadece ofis eşyaları koyulup kullanabilecek bir alan. Hemen yine burada bir tane daha ofis odası var. Fakat işletme sahibimiz burayı kendine gün içi dinlenme alanı olarak tasarlamış. Aynı şekilde ya da ofis olarak kullanılabilir. Akabinde işletme sahibimiz tarafından ofis olarak kullanılan odamız. Her şeyle dört dörtlük bir ofis. Malzemeleri, eşyaları, her şey var. İçerisindeki eşyalar satış fiyatına dahil değildir. Pazarlık esnasında konuşulabilir. Burası da balkon ve dinlenme alanı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.